Selamünaleyküm millet, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Alp Mehmet, ben gayet iyiyim. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite'da hassasiyet videosuyla birlikte karşınızdayım. Takipçilerimden birisi benim hassasiyet videomu isteyince dedim hemen hassasiyet videosu gelecek ama nasıl ölmedim?
Enemy.
Orayı ver. Kaçma güzel. Kaçacağı varmış. Önce burayı temizleyelim, ondan sonra hassasiyetimle birlikte karşınızda olacağım.
Enemy. Enemy down.
Kaçma güzel. Oo, kalabalık. En sevdiğimden.
Enemy. Enemy down.
Oy iyi Mehmet misin be? Adam geliyor.
Enemy.
Gel.
Enemy down.
Abim. M4'ü varmış, beni öldüremiyor. Al işte kolsuz mesela. Bana bir saniye dokunmayın, tamam mı? Nasıl akıl alıyorum? Gördüm seni. 4x'e bir 6x'i değiştir. O neydi la öyle? Kendin akımı çektim yani, kill falan da çalmıyorum. Birisi bir yerden sıkıyor da.
Enemy down.
Kardeşim ne yapıyorsun orada ya? Bu ne lan? Kafaya benziyor da telefon niye kasmaya başladı? Videoda olmaz o iş. Oğlum bak. Beni kendi üstünüze rushlattırmayın, tamam mı? Rushlayınca hiç güzel şeyler olmuyor. Sonra yok Mehmet abi geldi beni vurdu gibisinden söylentiler çıkartıyorsunuz.
Enemy.
Kaç kişisiniz?
Enemy.
Oy. İkisinin de canı yok da ikisi de gösterecek cesareti yok. G36C'yi alıp şunları iki mermide öldüreyim mi? Tabii ki de yapmayacağım öyle şeyler. Ben kolsuz da değilim, bot da değilim. Bak şimdi bunlar fake yedi ya, direkt rushlayacaklardır üstüme. Allah Allah. Canlar az olunca tabii bir şey gelmiştir. Enerjiyi basayım öyle rushlayayım. Şimdi körü körüne ölmeye gerek yok. Hassasiyet videosu sonuçta bu.
Enemy. Enemy down.
Allahu Ekber.
Enemy.
Oy! Lan oğlum az kalsın ölüyordum lan. Enerji içeceğim diye az kalsın ölüyordum var ya. Adamlara hayatının joysticklerini yaptım bunları.
Enemy down.
Şöyle bir sprey göstereceğim şimdi. Adam kaldı mı? O ne lan? Biraz loot yapayım. Sprey atmak için mermi lazım oluyor. Bu MP'yi alayım.
Şimdi millet, iyi izleyin bakın. Birazdan hassasiyeti vereceğim. Önce bir spreye bakın nasıl, beğeniyor musunuz beğenmiyor musunuz? Sonra yok bana kötü hassasiyet verdin, yok şunu verdin, yok bunu verdin. Bakın baştan göstereyim spreyi. Hassasiyeti diyecektim lan. Konflik diyecekler lan. Oğlum keşke o kadar güzel sprey atmasaydım lan. Yani sprey böyle. Bir de 6x deneyeyim. 6x'in biraz sekiyor bu arada. Onu söyleyeyim. Oğlum millet bu hassasiyeti görünce çıldıracak lan. Yani olay bundan ibaret. Bir de 3x'e çekeyim. Başka bir şey kalmadı mı? Neyse. Ve UMP'de 4x atayım. Göstermişken onu da göstermiş olalım. Yani silahlar sekmiyor. Şimdi hassasiyete geçelim. Let's go. Millet size şimdi hassasiyetimi göstereceğim. Şöyle bir genelden başlayalım. Öncelikle nişan yardımını göstermek istiyorum. Nişan yardımınız kesinlikle yüksek olsun. Kapalı da, hafifte veyahut da ortada size herhangi bir şekilde hasar arttırıcı da bir yardım olmayacaktır. Her daim yüksekte bulunsun. Duvar engellemesini açın. Çünkü duvar engellemesi kapalı olduğu zaman da yakın fightlarda duvarın arkasından ani çıkmanız gerekirse size çok faydası olacaktır. Duvar engellemesi kesinlikle açık olsun. Kurmalı tüfek, arbelet atışı bunlar dokun. Yani pompalı atışı falan dokun bende. Dikiz ateşiniz açık olsun. Yani dikiz ateşinin ne kadar önemli bir şey olduğunu bilirsiniz herhalde. Eğilme seçenekleri bende dokun eğil. Eğil dürbünü aç kapalı, bu çok saçma bir şey. Eğildiğiniz an direkt dürbününüz açılıyor falan. Dürbün modu bende basılı tutta çünkü ben 4 parmak oynuyorum. Size birazdan kontrolümü de göstereceğim. Ateş etme butonu daima açık. Kesinlikle solda göster, daima açık olsun. Jiroskopunuz daima açık olsun. Jiroskop hem sekmemede hem yakın fight'ta işte gerek işte neydi lan onun adı? Reflekste sizin en çok yardımcı olacağınız şeydir. Ki zaten bilenler bilin, ben eski telefonda jiroskop olmadığı için çok kötü oynuyordum. Şimdiki oynayışımı bilenler bilir. Kapılar otomatik aç, bunlar öne, yani detaylı anlatmaya gerek yok. Önerileri yenilemeyi açın. Kayma kapalı, ben kaymayı kesinlikle sevmiyorum. Hızlı ikinci silah kapalı. Hızlı ikinci silah niye kapalı? Çünkü benim kontrolüm gereği zaten benim ikinci silahım direkt parmağımın altında yani. Yani hızlı ikinci silah gerek yok bende. Çok amaçlı işaret açık olsun. Herkesin sonuçlarınızı görmesine bu sizin karar vereceğiniz bir şey. Burada önemli olarak göstereceğim bir şey, darbe göstergeniz açık olsun ve hızlı ögeler kesinlikle kapalı olsun. Bu hızlı ögelerin kapalı olmasının sebebi bomba atarken sizin çok işinize yaraması. Şimdi size kontrolü göstereceğim. Şöyle bir kontrol, zaten videoyu dondurup bakarsınız şöyle bir nasıl bir kontrolüm var diye.
İstek atmayın, bir saniye video çekiyorum. Yani benim kontrolüm böyle 4 parmak oynuyorum. Dürbünle sağ pik şeyde işaret parmağımda. Geriye kalanlar zaten fark ettiyseniz silahlar falan hepsi sağ baş parmağımda. İşte ateş etme tetiği de sol işaret parmağında. Joystick, çanta gibi şeylerde sol neydi lan onun adı, baş parmakta. Grafikler şöyle göstereyim, 60 FPS oynuyorum. Araç normal. Hassasiyete gelelim. En önemli şey hassasiyettir. Bakın kamera hassasiyetini ben daha önce hassasiyet videolar paylaşmıştım ama hepsini kaldırmıştım. Bakın kamera hassasiyet, karakter, araç. Bunu ne kadar şey olursanız olun fullleyin abi. Kamera hassasiyet, paraşüt atlama. Bunu 125 yapın. Şimdi gelelim no scope'a bakın. Dürbün yani şeye. Bu jiroskopla alakası. Şöyle göstereyim. Dürbünsüz 140, lazer 116, 2x 87, 3x 67, 4x 31, 6x 18, 8x 13. Şimdi ateş etme animasyon hassasiyeti. Bu ateş etme animasyon hassasiyeti de yani benim ne işime yarıyor derseniz, ateş ederken hani işte ben jiroskopla da hallediyorum da yine de şeyin de yardımı oluyor. Yani sağa sola kaydırmak için yapılan bir şey bu. Dürbünsüz 117, lazer 74, 2x 54, 3x 34, 4x 28, 6x 16, 8x 12. Gelelim jiroskop hassasiyetine. Bakın jiroskop hassasiyetinde ben özellikle şu gösterdiğim hassasiyeti kesinlikle kullanıyorum. Kullanın demiyorum. Mesela burada bir orantı var. Size öncelikle orantıyı anlatmak istiyorum. Bakın. Dürbünsüz lazer 2x, 3x, 4x. Mesela ben 167'de kullanıyorum. Siz bunları, bu size yüksek gelecekse 150 150 yapın. Burada 6x'in amacı bu diğer dürbünlerin yarısından daha az olsun. Yarısından hatta 10 falan daha az olsun. Bayağı bir daha az olsun. Yine konuşmayı unuttum. 8x de 6x'ten bir fazla olsun. Yani örnek veriyorum. İşte dürbünsüz 160, lazer 160, 2x 160, 3x 160, 4x 160, işte 6x 70, 8x 71 gibi şeyler yapabilirsiniz. Bu sizin kesinlikle işinize yapacaktır. Toplamalar normal. Sadece şey göstermek istiyorum, işte sağlık çantası falan, bomba falan gibisinden. Bunlar zaten hepinizde aynıdır. Bakın dürbünsüz kesinlikle siyah olsun. Yakın fightlarda az önce benim attığım 1 vs 2'de zaten görmüşsünüzdür. Çok iyi joystick yani şey iyi eğiminiz oluyor. Siyah kesinlikle benim favorim. Lazer nişangahınız yeşil olsun. Yani benim lazer nasıl kullandığımı bilenler bilir. Holografi kırmızı olsun. 2x kırmızı olsun. Onun haricinde gösterebileceğim bir şey yok. Yani hassasiyet videom böyleydi. Abone sayım 560 olmuş. Benim 560 aboneye çıkartan herkese çok teşekkür ederim. İnşallah yakın zamanda 1000 aboneye çıkarım. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hassasiyeti kötü olan arkadaşlarınıza da bu videoyu göstererekten onlara da yardımcı olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.